Kadriye.
Aa! Banu, hoş geldin. Bunlar ne böyle?
Bunlar senin için. Açılış yapacaksın ya. Bak konsepti ben halledeceğim. Bunlar da öyle minik bir hediye işte.
Ama ben bunların renklerine bayıldım, bayıldım. Banu, teşekkür ederim.
Çok sevindim. Bu arada bunlar örnek renkler. Kataloğu da getirdim sana. Sen bakarsın. Ben de konsepti halledeceğim. Birazdan süslemeye gelecekler zaten.
Canım benim, teşekkür ederim. Sana bir şey diyeyim mi? Ben en çok seninle anlaşayım ha.
Aa.
<laughs> Ya bir de Seyran tabii, onun da hakkını yemeyeyim. Evet. Mahmut, bebelerimiz doğunca aynen böyle bir konsept yaparık değil mi ha?
Yaparız Kadriyem, yaparız inşallah.
İnşallah.
Halil abi arıyor.
Hayırdır inşallah.
Efendim Halil abi.
Mithat, gözümüz aydın, Melek ameliyattan çıktı. Gayet de güzel geçti. Şimdi doktor yoğun bakıma aldı onu.
Oh oh çok şükür abi, çok şükür. Tamam abi tamam, görüşürüz.
Mithat'ım güzel bir haber ver bari.
Ablam ameliyattan çıkmış. İyiymiş.
Oh be! Oh!
Çok şükür.
Çok şükür.
Çok şükür Mithat'ım. Çok şükür. Elhamdülillah.
Mahmut, Mithat ne oluyor oğlum?
Ablam ameliyattan çıkmış Cumali amca. Durumu iyiymiş.
Oh şükürler olsun Rabbim sana şükürler olsun ya. Osman, Osman oğlum baklava dağıtın lan esnafa. Hadi hadi. Şükürler olsun Rabbime ya.
Çok sevindim. Gözünüz aydın.
Sağ olasın bacım.
Sağ ol.
Allah'ım sana şükürler olsun. Meleğim kurtuldu. Var ya bugün bizim bayramımız ha. Şenliğimiz bol olsun. İnşallah dükkanı da açarız ha. Meleğim kurtuldu ya. Oh be.
Ortala abi, ortala. Tamam, hizala şimdi sağ tarafı biraz yukarı kaldır. Sağ tarafı. Sağ, sana göre sağ. Kaldır, kaldır, kaldır. Tamam. Eyvallah, tamam. Tamamdır. Ben ödemeyi yapayım size.
Ödemeyi aldık biz.
Nasıl yani?
Aa, hallettim ben.
Size kolay gelsin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Ne kadar ben ödemesini yapayım sana.
Olur mu öyle şey? Kadriye'ye hediyem bu. Kadın dayanışması Mithat'cığım.
Tamam bir şey demedik öyle hemen dayanışma böyle feminist laflar falan.
Aa, Zeynel'di değil mi adı?
Evet.
Siz birbirinize çok yakınsınız değil mi? Çok eski dost, iyi birer arkadaş, kanka.
Evet de ne alakası var şimdi?
Mesela senin herhangi bir derdin olduğunda Zeynel hemen yardımına koşar değil mi? Sorgusuz sualsiz. Keza sen de öyle.
Evet.
İşte biz de Seyran'la öyleyiz. Birbirimize koşarız, yarasını sararız. Hatta daha da önemlisi yaralanacağını anladığımız herhangi bir durum olduğunda birbirimizi korumaya çalışırız.
Anladım da yani?
Bak Mithat, geldiğimden beri söylediklerim sana çok battı, farkındayım. Ama Seyran için ne kadar kıymetli olduğunu anladım. Ve inan bana sana çok saygı duyuyorum. Gerçekten, kalpten söylüyorum bunu. Seyran yaşadığı onca şeyden sonra sana güvendiyse varmış bir sebebi. Açıkçası ilk zamanlarda bunu anlamamıştım. Ama zamanla seni tanıdıkça, ikinizi gördükçe Seyran'ın kalbine girmeyi nasıl başardığını daha iyi anladım.
İyi. Sevindim öyle düşünmene.
Ha, Seyran'a karşı herhangi bir yanlışın olursa karşında yine beni bulursun, bunu bil.
E tamam canım, zaten ona ne şüphe de. Bu anlattıklarının yengemle ne ilgisi var?
Çünkü Kadriye de benim arkadaşım artık. Yani ona hediye de alabilirim. Başı sıkışırsa yanına da koşabilirim.
Ha, anladım. Yani sen diyorsun ki yengeni de yanıma çektim artık.
Kadın dayanışması diyelim.
<laughs> İyi, iyi. Peki.